Değerli dostlar, Türkiye'nin güzelliklerini beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi de Türkiye'nin en doğusunda bulunan Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesindeyiz. Ana caddelerinden bir tanesi olan İnegöl Caddesi'nde biraz gezelim ve size burayı hakkında en azından bilgi vermiş olayım. Evet, Türkiye'nin en doğusu burası. İran'a 35 kilometre bir mesafesi var. Eski ismi Bayazıt vilayetiydi. Daha sonra burası Ağrı il olduktan sonra, hani Karaköse olarak geçer eski isimleri. Burası ilçe yapılmış. Bir düz alanda, Ağrı Dağı'nın eteklerinde, yani tarih kitaplarından mutlaka resimlerini görmüşsünüzdür. Meşhur İshak Paşa Sarayı'nın olduğu ilçemiz, Serhat ilçemiz. Burası İnegöl Caddesi niye diye sorduğumda kardeş şehir olduğu için İnegöl. O yüzden bu ismini buraya vermişler. İsmini bu caddeye vermişler. Evet, burası da Büyük Ağrı Caddesi. Burası da İnegöl Caddesi çıkmıştık. Evet. <clears throat> Doğubayazıt İnegöl Caddesi'nde inceleme, gözlemleme gezimize devam ediyoruz. Evet, buranın da belediyesinin olduğu. Evet, Belediye Caddesi'ndeyiz. Şu anıta dikkatinizi çekmek istiyorum. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi anıtı olarak, bildirilgesi anıtı olarak buraya dikilmiş. Kürtçe ve İngilizce isimleri var. 2005 yılında Doğubayazıt Belediyesi tarafından yaptırılmıştır diyor bu anıt. Evet. İlk videomuzu Doğu Beyazıt'tan çekmiş oldum. Yeni videolarla tekrar bir arada olacağız. Her an bizi takip etmeye devam edin. Her an Haber Gezi, Ağrı Doğubayazıt. Doğubayazıt.